Merhabalar, bugün psikolojik dayanıklılığın temel taşlarını konuşuyoruz. Sadece dayanıklılık nedir sorusuna değil, özellikle yoğun ve stresli iş temposunda nasıl sürdürülebilir ve anlam dolu bir içsel güç oluşturabileceğimizi konuşuyoruz. Hem dayanıklılığın hem de değerin tanımı burada çok önemli. Psikolojik dayanıklılık, zorlayıcı durumlar karşısında esneyebilmek, toparlanabilmek ve kendi iç kaynaklarını harekete geçirebilmektir. Önemli bir ayrım var burada. Dayanıklılık, güçlü olmak zorundayım, duygularımı bastırmalıyım gibi bir şey değil. Aksine duygularımızı kabul edip kendimize şefkat göstererek ve değerlerimizle uyumlu küçük adımlar atarak güçlenmeyi ifade ediyor. Bu yaklaşımı ele alırken şimdi iki terapi ekolünden bahsediyoruz. Birincisi kabul ve kararlılık terapisi, ikincisi ise şema terapi. Kabul ve kararlılık terapisi değerlerimiz doğrultusunda yaşamayı merkezine koyuyor ve dayanıklılığı bu çerçevede ele alıyor. Değerler, zorluk anlarında yönümüzü bulmamızı sağlayan pusulalar ve herkesin değerleri farklı olabilir. Duygular zorlayıcı olsa bile bizi ileri taşıyan küçük ama kararlı adımlar atmaktır der kabul ve kararlılık terapisi. Şema terapi ise erken yaşta oluşan kalıplarımız ve iç eleştirmen seslerle çalışır daha çok. Kişinin tetiklenme anında otomatik pilotta genelde kaçınma ya da fazla yani aşırı uyum gibi tepkilere kayması değerleriyle temasını koparır. Dayanıklılık bu sesleri dengelerken sağlıklı sınırlar koyabilme becerisiyle beraber güçlenir. Peki bu noktada değer nedir? Nereye doğru ilerlemek istiyorum sorusunun cevabıdır. Neye değer sorusunun cevabıdır aslında. Bugün bu sorunun ardından yaptığım işte hangi değerlerim bana yol gösterecek ve bu değerleri her gün nasıl canlı tutacağım sorularına da cevap arıyoruz. Nihai amacımız gün içinde motivasyonum kaybolduğunda yaptığım işi hatırlayarak kendi değerlerimle bağdaştırarak anlam ve yön bulmak. Bu gerçekten işinizi oldukça kolaylaştırıyor. Öncelikle değerleri bir netleştirelim. Değerler ulaşılacak bir hedef değil. Yaşam boyu yön gösteren bir pusula. Örneğin dürüstlük bir değer ama bu ay şu kadar dürüst olacağım dersem bu bir hedef olur. Değerlerle ilgili bu noktada mikro alışkanlıklar çok önemli. Büyük hedefler motive edici olabilir ama sürdürülebilir değişim için küçük yapılabilir adımlar şart oluyor.
Mesela bir mikro adım, 2 dakikada yapılabilecek değer odaklı bir davranış olabilir. Mesela sağlık değeri için asansör değil, merdivenleri kullanmak bir mikro adım olabilir. Bunları hayatınıza geçirmenin en pratik yolu mikro alışkanlıklar. Çok küçük, yönetilebilir ve sürdürülebilir davranışlar. Sabah bir dakika bir nefes farkındalığı. 4-7-8 nefes egzersizinden bahsetmiştik değil mi? Mesela bunu hayatınıza almak bir mikro alışkanlık olabilir. Öğle arasında kısa bir yürüyüş. Akşam 2 dakikalık minik bir yazı, minik bir kendinizi dinleme yazısı mesela. Bunlar küçük mikro alışkanlıklar. Ama büyüdükçe, büyüdükçe değerleriniz doğrultusunda hareket etmenizi kolaylaştıran ve dayanıklılığınızı arttıran davranışlar. Mesela mesai bitiminde 5 dakika ayırıp o 5 dakika içerisinde o günkü duygularınızı, düşüncelerinizi, sizi zorlayan anları yazmak. Ama yalnızca 5 dakika ve ardından ofisten ayrılmak. Bunu bir mikro alışkanlık haline getirmek. Yine değerlerim doğrultusunda hareket etmemi sağlayabilir, iş yaşam dengemi kolaylaştırabilir. Bu küçük adımlar zamanla büyük değişimlerin temelini atabilir. Çünkü değerlerimizle uyumlu her adım hem strese karşı direncimizi artırıyor hem de yaşamımızda anlam yaratıyor. Değerlerle hizalanmayı uzun vadeye taşımanın harika yollarından biri de vizyon çarkı. Bu nasıl yapılıyor peki? Öncelikle bir daire çiziyoruz. Böyle bir daire çizelim. Ardından dairemizi şöyle bir, şöyle bir 4 parçaya ayırdım ve ardından bunu da şöyle parçalara ayırdım. Dilerseniz kendiniz çizebilirsiniz. Çok rahat. Şablon olarak, PDF olarak da verdim. Oradan da çıktısını alıp kullanabilirsiniz. Her bir bölmeyi görüyorsunuz değil mi? Burada 8 farklı bölme var. Dilerseniz onlu olarak çizebilirsiniz. Dilerseniz 12'li olarak çizebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Size anlam ifade eden şeyleri, değerleri, sembolleri, resimleri her bir pizza diliminin içine şöyle bir pizza, bir pasta dilimi olarak düşünürsek her bir dilimin içine şöyle bir düşünelim ve ekleyelim. Dilerseniz bunu gerçek bir çark formuna da dönüştürebilirsiniz. YouTube'da bununla ilgili videolar var. Çark yapımı videoları var. Her ne kadar çocuklarla daha çok bu şekilde çalışılsa da yetişkinlerde de çok işlevsel oluyor. Yani bu çark için emek vermek de bir mana ifade ediyor. Çarkın içine 8 farklı değerimi önce bir düşüneyim. Benim hangi değerlerim var? Önce kenara bir not edeyim mesela. Sevgi, adalet, dürüstlük, Gibi gibi. Burada eylem de olabilir, burada bir isim formunda da olabilir değerimiz. Nasıl isterseniz. Şu sayfada da farklı değerler görüyorsunuz. Bunlar genelde en çok yazılan değerlerden. İşte aile, bağ, sevgi, sadakat, iletişim, esneklik, gelişim, şükür gibi değerler var. Herkesin değerleri farklı olabilir. Her gün bir dilim seçip o değere uygun küçük bir mikro adım belirleyin. Gün sonunda bu adımı uygulayıp uygulamadığınızı kısaca not edin. WhatsApp'tan kendinize mesaj atabilirsiniz mesela. Bu vizyon çarkını vizyon kartı şeklinde de yapabiliyoruz zaman zaman. Kartlar olarak hazırlıyoruz. Ama çark olarak hazırlamak çok işlevsel. Çünkü bunun bütünde bir yerinin olduğunu görüyoruz böylelikle. Yani bu bir pasta ve pastadaki bir dilim bağlılık, bir başka dilim sadakat, bir başka dilim adalet mesela. Bu çarka değerlerinizin isimlerini yazarken yine boya kalemlerinizi kullanmanızı istiyorum. Eğer varsa. Eğer boya kalemleriniz yoksa herhangi bir kurşun kalemle farklı gri tonları oluşturabilirsiniz. Farklı tonlamalar yapabilirsiniz. İçerisine farklı resimler, farklı şekiller çizebilirsiniz. Mesela adalet dediniz değil mi? Adaleti nasıl yazmak istiyorum? Nasıl yazsın adalet? Mesela adalet ve sadakat var. Sadakat şöyle yazsın, böyle biraz daha eğik yazsın mesela. Adalet şöyle biraz daha böyle dik formatta yazsın. Böyle T harfinin sonu böyle keskin olsun. Ama sadakat şöyle gelsin gibi gibi gibi. Böyle nasıl isterseniz bu noktada tamamen size kalmış. O yazı tipini de değiştirebilirsiniz. Mesela büyük harf, küçük harf kullanımına dikkat edebilirsiniz yazarken. Bu kelimeyi ben nasıl yazayım ki daha sadakati ifade etsin? Bu kelimenin, bu dilimin içine ben neler koyayım ki bu dilimin sadakat dilimi olduğu daha çok belli olsun gibi. Yani burada o renklendirmenizi, tonlamanızı, içine yazdığınız, çizdiğiniz şeyleri daha fazla o değeri nasıl ifade edebilirim ile düşünmenizi istiyorum. Şimdi eğer tamamlamadıysanız durdurabilirsiniz. Tamamladıysanız devam edelim. Çoğumuz vizyon çarkını yaptıktan sonra ilk günlerde daha çok motive oluyoruz. Ama bazen hayat akışı içinde unutabiliyoruz. İşte bu noktada 5 dakikada değerlerle yeniden hizalanma tekniğimiz devreye giriyor. Şimdi size gün içinde motivasyonunuz kaybolduğunda veya odağınız dağıldığında uygulayabileceğiniz 5 dakikalık bir hizalama egzersizi gösteriyorum.
Amacımız yaptığınız işi sizin için anlamlı bir değere bağlamak ve bu sayede motivasyonunuzu yeniden yakalamak. Adımlarımız şöyle. Öncelikle dur ve sor. Şu an yaptığım iş hangi değerime hizmet ediyor? Benim değerlerim vardı. Ben sorumluluk diye bir değerim vardı benim mesela gibi. Ardından bağlantı kurun. Mesela bu raporu hazırlamam sorumluluk değerime hizmet ediyor. Burada cevabı netleştirin. Üçüncü adım, eylemi yeniden tanımlayın. Bu raporu bitirmek hem kendi hem de ekibimin başarısına katkı sağlamak demek. Ben ne yapıyorum ki? Ne işe yarıyorum ki burada? Gibi bir şey geçmişti aklınızdan. Ya da niye ben Excel'le uğraşıyorum ki? Ben mühendisim dediniz mesela. O esnada değerlerimle yeniden hizalandım. Durdum ve sordum. Bağlantı kurdum. Evet, ben mühendisim ama Excel'le uğraşmamın şöyle bir işlevi var burada şu anda. Aynı zamanda ben ekip olarak çalışıyorum ve ekibime bağlılık değerimle örtüşüyor şu an yaptığım. Kişinin gün içinde değerlerinden uzaklaştığını fark ettiği anlarda yeniden odaklanmasını sağlıyor bu teknik. Mesela sabah toplantısında proje sunumu sırasında yöneticiden sert bir geri bildirim alıyorsunuz. İçsel eleştirmeniniz diyor ki yetersizsin, yine her şeyi berbat ettin gibi sözler devreye giriyor. Motivasyonunuz düşüyor. Öğleden sonraki işlere odaklanmanız zorlaşıyor. Sonuç ne oluyor? Gün otomatik olarak görevleri yaparak geçiyor. Yani şunu da yaptım, bunu da yaptım, onu da yaptım gibi bir şey oluyor ve akşam tatminsizlik ve tükenmişlik hissi yaşıyorsunuz. Ama eğer o anda değerlerinizle yeniden hizalanabilseydiniz, o zaman onlarla bağlantı kurardınız ve yaptığınız işin anlamını idrak etmeniz kolaylaşırdı. Bir de çok daraldığınız ve bunaldığınız anlarda tekrar aslında benzer bir formda ama şu şekilde kullanabileceğiniz bir egzersizden bahsedeceğim. Durdur, hatırla, bağlan, uygula şeklinde bir formundan bahsediyorum. Aynı tekniğin farklı bir versiyonu. Bir dakikalığına her şeyi kapat ve derin bir nefes al. Şimdi bir öncekinde bu kadar daralma ve bunalma yoktu. Bunda biraz daha böyle daraldığınız, bunaldığınız anlardan bahsediyorum. Bu gibi anlarda bir dakikalığına her şeyi kapatın ve derin bir nefes alın. Mümkünse lütfen. Mesela o an bir toplantıda olabilirsiniz. Bilgisayarı kapatıyorum, terk edip gidiyorum. Değil elbette. Bir dakikalığına her şeyi kapatabileceğim bir an olmalı bu. Ve genellikle aslında bu gibi anlar vardır. Bir dakikalığına bu yüzden bir bilgisayarı kapatın. Şöyle bir telefonunuzu kenara çekin.
Şöyle bir 4-7-8 nefes egzersizini yapın o anda. Ardından değer çarkınızı yapmıştık ya hani. O yuvarlığı, o çarkı yanınızda, ofisinizde, çekmecenizde gezdirebilirsiniz, çantanıza koyabilirsiniz. Aklınıza kazıyabilirsiniz, fotoğrafını çekebilirsiniz, telefonunuzun galerisinde bulundurabilirsiniz. WhatsApp'tan kendinize resim olarak gönderebilirsiniz. Ardından hatırlayın. Değer çarkında yazdıklarınızı hatırlayın ve bağlayın. Şu an yaptığım iş nasıl bağlantılı? Değerlerimle nasıl bağlantılı? Eğer bağlantılı değilse onu 5 dakika içerisinde nasıl değerlerime yaklaştırabileceğimi düşüneyim. Ve ardından bir mikro adım at. Mesela bir mesaj, mesela bir nefes, mesela bir not gibi. Bu adım sizi değerlerinize bir milim bile yaklaştırsa şu an için yeterli. Mesela yaratıcılık değeriniz. Sunumu geliştirecek 5 yeni fikir yaz. Mesela katkı değeriniz var sizin. Takım arkadaşınıza destek olacak bir e-posta yazın hemen. Mesela öğrenme değeriniz var sizin. 5 dakikalık bir araştırma yapın hemen. Bu egzersiz hem kabul ve kararlılık terapisinin değer odaklı yaşam yaklaşımını hem de şema terapisinin sağlıklı yetişkin modunu güçlendiriyor. Kişi tetiklenmeden kısa süre sonra otomatik pilottan çıkıp bilinçli bir seçim yapabiliyor. Dolayısıyla psikolojik dayanıklılık büyük kahramanlıklarla değil, değerlerle uyumlu, tekrarlanan küçük adımlarla inşa ediliyor. Bugün hem uzun vadeli vizyon çarkınızı hem de anlık hizalanma tekniğinizi öğrendiniz. Vizyon çarkınız size büyük resmi gösterecek. 5 dakikalık hizalanma ise günün ortasında pusulanızı yeniden bulmanızı sağlayacak. Bir sonraki derste bu alışkanlıkları sürdürülebilir kılmak ve içsel eleştirmeni dengelemek üzerine konuşuyor olacağız. Bir sonraki derse geçebilirsiniz.